Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in yepyeni paylaşımını takdim ediyorum. İşte güzeller güzeli oyuncumuz tatile çıktı ve tatilden çok güzel bir kare paylaştı. Yepyeni görüntüleri görür görmez ben de anında sizlerle paylaşmak istedim. Ve tabii ki sizler için gün içerisinde sık sık Sen Çal Kapımı videoları paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.